Botany's my game.
Salam Abilerimize tekrar merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi yeni bir şeyler geldi. 8 asker savaşçı hiper şarj oyunu falan geldi. Ücretsiz hiper şarj veren bir etkinliğimiz geldi, ona bakacağız. Yeni aşama sezonu 4. ay, hadi bakalım. Mr. P, Cordelius ve Frank öne çıkardı. Evet, bu benim yeni hesabım bu arada. 600 tane DP. Hadi bakalım. Hepsini açalım. 2 dakikalığına gittim geldim arkadaşlar. Bu çıktı güzel star hediyesinden. Şimdi bu böyle değişik bir mod geldi arkadaşlar. Rastgele harita, hiper şarj, 8 rastgele savaşçı hiper şarj geliyor galiba. Yok. Daha az hiper şarj dolumu ve hiper hediyeler. Bunu ben daha sonra oynarım. Şimdi ana hesabıma geçip gelelim. Ama öncelikle dur, şurada en bir şey var. Bakalım. E-Bike kostümü geldi. Alsam mı ya? E-Bike güzel kostüm. Şurada 15 altınımızı alalım. Şimdi şu oyunun sesini kapatayım da benim sesim daha rahat çıksın. Tamam, şimdi ana hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Mega Kumbara da bitmiş. Hemen onu da açalım. Bizim klan sağ olsun kastılar. Ben de pek kasamadım. 9000 falan aldım. Şimdi şunun hepsini açalım. Bomba bir açılım oldu ya. Mega açılım böyle. Bayağı fazla ödül aldık. Gizemli kredi verse çok güzel olur da Fang'in patlamış mısır yağmur aksesuarını verdi ya. Bu aksesuarı kim neden kullanır bilmiyorum. Neyse. Yine gizemli. Oğlum bugün ne oluyor? Üçüncü gizemlim galiba bu. Bir de oradaki Frapes'tekini de sayarsak üçüncü gizemli falan. Oo, ne oluyor? Abi gizemli yazıyor. Kredi vermek yerine gidiyor neler veriyor. Kredi verseler şu an mega açmıştım yeminle ya. Tamam, altın 3 olarak başladık. Oraya daha şimdi girmeyeceğim. Şunları toplayayım bir. Bugün de bayağı kastık ya. Ay kastık <laughs> diyorum. Bayağı bir şey açtık. Şunları geçelim. Kredimizi alalım. Evet, şimdi bakalım ne kadar fazla şey alabileceğiz. Ne kadar kademe ilerleyebileceğiz DP Pro Pass'te. Altın 3 olarak başlatacak. Geçen sezonu gizemli 3 olarak tamamladım. Oh. Oh, 1600. Güzel. Bitirdim galiba ya.
Evet. %100 bitirdim. Evet, Alaşa efektini aldım. Bu güzel efekt bu arada. Ben en çok bu efekti seviyorum yani. Bu efektler çok güzel oluyor. Şimdi ilk öncelikle Efsane Star <laughs> hediyesinden başlamak istiyorum. Hadi kredi versen. Abi bu yıldız gücü ne ya? En boş yıldız gücü falan ya. Abi 1000 tane verdi ya. Neyse hadi şu güzelinden bari. Abi aksesuar istemiyorum ya. Aksesuar istesem alırım. Zaten 22.000 param var. Neyse. Şunları almayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Dur bir şunları da şey yapayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. 3, 2, 1, bay bay.